Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Oo, oo. Ananın göz. Oo. Oo. İsmail, acaba bir şey oldu mu oraya?
Bu adam çok kötü ya. Adam, bir sürü malzeme geldi kafasına.
Tek oraya geldi. Üf, toz buraya gelene kadar buraya gelmezden çeksek mi?
Kayıttasın ha.
He. İsmail, kamerasını Ha?
Var mı ya? İsmail de oradaydı.
İsmail de bir tarafa gitti.
Sen aldın mı?
He. Gidiyor, gidiyor. Gidiyor. Oo, oo. Ananın gözü.